Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü videomuzda 7. sınıf matematik kazanım kavrama testi 2'yi çözeceğiz. Lafı uzatmadan başlıyorum. 95 lira borcu olan Sinan 27 lira daha borç alıyor. Daha sonra borcunun 55 lirasını ödüyor. Son olarak borcunun 32 lirasını daha ödediğine göre Sinan'ın kalan borcu kaç liradır? Sinan'ın 95 lira borcu varmış. 27 lira daha borç almış. O zaman toplam borcunu bulalım. 95 artı 27, 122 lira borcu olur. Daha sonra borcunun 55 lirasını ödemiş. Son olarak borcunun 32 lirasını daha ödemiş. Şöyle yapabiliriz. İstersek önce 122'den ödediği 55 lirayı çıkarırız. 67 lira borcu kalır. Daha sonra kalan borcundan tekrar ödediği kısmı çıkarırız ve en son kalan borcu ne olur arkadaşlar? 35 lira olur. Veya şöyle de yapabilirdik. Toplam borcu 122 liraydı. 55 lirasını ödedi. Bir de 32 lirasını daha ödedi. Yani toplamda ne kadarlık borç ödedi? 87 liralık borç ödedi. 122 lira borcu vardı. 87 lirasını öderse geriye yine 35 lira borcu kalacaktır şeklinde de yapabilirdik. Şöyle ayırırsak hatta. Evet. C seçeneğini işaretliyorum. Geldik 2'ye. Bir şehirde sabah sıcaklık -3 santigrat derece olarak ölçülmüş. Öğlen sıcaklığın önceki ölçüme göre 9 derece arttığı, akşam ise bir önceki ölçüme göre 10 santigrat derece azaldığı görülmüştür. Buna göre akşam hava sıcaklığı kaçtır diye bize soruyor. Sabah, öğlen, akşam olsun. Sabah -3'müş. Birimleri yazmayacağım işlem yaparken. Öğleyin bir önceki ölçüme göre 9 derece artmış. -3'e 9 ekledik. 3 lira borcumuz var, 9 lira paramız var. 3 borcu kapatırsak 6 lira paramız mı kalır? Yani öğleyin sıcaklık 6 santigrat derece o halde. Akşama geldiğimizde de bir önceki ölçüme göre 10 santigrat derece azaldığı görülmüş. Bir önceki ölçüm kaç? 6. 10 derece düşerse 6 lira paramız var, 10 lira borcumuz var. 6 liralık kısmı kapatırsak 4 lira borcumuz kalır. Akşam ölçülen hava sıcaklığını bulmuş olduk. -4 santigrat derece.
Geldik 3. soruya. Deniz seviyesine göre 11 metre derinlikte bulunan bir dalgıç önce 5 metre yukarıya çıkıp sonra 2 metre aşağı dalıyor. Buna göre dalgıçın son durumda deniz seviyesine göre konumunu veren işlem aşağıdakilerden hangisidir? Peki bir çizgi çektim, deniz seviyesini göstersin. Bir de ona dik bir çizgi çektim. Tekrar deniz seviyesinin üstünü ve altını göstermiş olsun. Dalgıçımız şu an neredeymiş? 11 metre derinlikte. Yani deniz seviyesinin altında 11. metrede. Eksi 11. Dalgıç önce 5 metre yukarıya çıkıyormuş. 5 yukarı çıktı. Pozitif yöne doğru hareket etti. O zaman artı 5 deriz. Çıktığı noktadan daha sonra 2 metre tekrar aşağı dalmaya karar vermiş. Yani ters yöne, negatif yöne doğru hareket ettiği için ne diyeceğiz arkadaşlar? Eksi 2 diyeceğiz. Bu işlemin sonucu bize dalgıçın yapmış olduğu hareketler sonucundaki net yerini aslında söyleyecek. Ancak bizden bunu istemiyor, işlemin ifadesini istiyor. Peki şıklardan hangisi bizim yazmış olduğumuz ifadeyle aynı? A seçeneği. Neden? Çünkü aslında burada her bir terimin arasında biz biliyoruz ki bir toplama işlemi var. Yani bu ne demek? Eksi 11 artı artı 5 artı eksi 2 demek. Bu ifadeyle bu ifade aynıdır. Aynıdır. Tersini düşünürsek, hatta parantezleri açmaya kalkarsak göreceğiz ki tekrar artı ile artıyı çarptığımızda artı 5, artı ile eksiyi çarptığımızda eksi 2 olacak. Yani böyle bir ifadede her bir terimin arasında aynı zamanda gizli bir artı toplama işlemi olduğunu düşünmemiz gerekir ve şıklarda da buna göre bir arayış içerisinde olmamız gerekir. Geçtik dördüncü soruya. Bir odadaki termometrede sıcaklık 28 dereceyi göstermekteyken odanın sıcaklığını dakikada 4 derece düşürebilen bir klima açılıyor. Klima açıldıktan 8 dakika sonra odanın sıcaklığı kaç derece olur? Klimanın dakikada 4 derece düşürdüğünü okuduktan sonra diyoruz ki o zaman 1 dakikada 4 derece 4 santigrat derece düşürürse 8 dakikada kaç derece düşürür? 8 katı kadar değil mi? 4 çarpı 8 32 santigrat derece düşürür. Peki başlangıçta odanın sıcaklığı kaç dereceydi? 28. Aslında biliyoruz ki arkadaşlar birimi santigrat derecedir. Ancak böyle kısaltırken o santigrat birimini çoğu zaman söylemiyoruz, derece olarak söylüyoruz. Bir karışıklık olmasın diye dipnot geçmek istedim.
Odanın sıcaklığı 28. 32 derece düşürdü klima oda sıcaklığını. 28'den 32 çıkarsa ne olur? Eksi 4 santigrat derece olur. Geldik 5'e. 20 soruluk bir testte öğrenciler doğru cevapladıkları her bir soru için artı 5 puan, yanlış cevapladıkları her bir soru için ise eksi 3 puan almaktadır. Bu testin tamamını cevaplayan bir öğrenci 14 soruyu doğru cevapladığına göre kaç puan almıştır? Görüyoruz ki hiç boş bırakmamış. 20 sorudan 14'ünü doğru, kalanını da yanlış yanıtlamış. Nereden anlıyorum? Testin tamamını cevaplayan demiş çünkü. 20'den 14 çıktı. 6 yanlış. Her bir doğru soru için 5 puan alıyor. 14 tane doğrusu var. 14 çarpı 5. Buradan kaç puan alır? 70 puan. Her bir yanlışı için ise eksi puan alıyor. Eksi 3 puan. 6 yanlışı için kaç puan alır? Eksi 18 puan. 20 sorunun tamamından toplamda kaç puan aldığını hesaplamak için ne yapacağız? O halde aldığı puanları toplayacağız. 70 artı eksi 18. Artı ile eksiyi çarptık. Eksi ve 52 puan almış olur. Geldik 6'ya. Yukarıda bir apartmanın asansör kabinindeki tuşlar verilmiştir. Bu apartmanda Eylül Zeynep'ten 5 kat aşağıda, Hayat ise Zeynep'ten 6 kat yukarıda oturmaktadır. Eylül, Zeynep ve Hayat asansöre birlikte binmiş ve oturdukları katlara gitmek için tuşlara basmışlardır. Buna göre bu arkadaşlar bastıkları tuşlar, evet, hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor. Eylül Zeynep'ten 5 kat aşağıda. Eylül aşağıda, Zeynep yukarıda ve 5 kat yukarıda. Hayat Zeynep'ten 6 kat yukarıda. Böyle yazabilir miyim? Ve hatta şunu da çıkarabilir miyiz? Hayat da Eylül'den 11 kat yukarıda. Şıklardan gidelim. A şıkkından başlayalım. Hayat Zeynep'ten yukarıda, burada verilene göre. Aralarındaki fark 6. Doğru mu? Evet. Hayat Zeynep'ten yukarıda ve aralarında 6 kat var. Peki diğer opsiyonları düşünelim. Eylül ile Hayat arasındaki mesafeye bakalım mesela. Eylül eksi 1'de Hayat 10'da. Eylül eksi 1'de Hayat 10'da. Aralarındaki mesafe 11 mi? Evet, 11. Nereden biliyorum? 10 ile eksi 1 arasındaki farkı bulabilmek için 10 eksi eksi 1 yaparım. 10 artı 1, 11 kat olur. Ve Hayat Eylül'den yukarıda olacak şekilde doğru.
Onun dışında neyi kontrol edebiliriz? Zeynep ile Eylül arasındaki fark da zaten otomatik olarak aslında bulunmuş oldu bu 11'i doğru bulunca. Ama yine kontrol edelim. 4 ile eksi 1 arasındaki fark da 5 olacaktır ve Zeynep Eylül'den yukarıda. A seçeneği aslında doğru. Bir tane yanlış seçeneği kontrol edelim. Herhangi biri, örneğin C seçeneğine bakalım. Neden yanlış? Eylül birinci kattayken Hayat'ın 10. katta olabileceğini yazmış. Hayır, olmaz. Çünkü Hayat'la Eylül arasında 11 kat olması gerekiyor. Şu anki durumda C seçeneğinde 10 ile 1 arasında 9 kat var. Buradan yanlış olduğu sonucuna zaten varıyoruz. Ve 7. soruya geçiyorum arkadaşlar. Aşağıda bir iş yerindeki doğalgaz kombisinin 3 farklı kademesi ve bu kademelerin 1 saatte harcadıkları gaz miktarı verilmiştir. Aynı gün içerisinde kombi saat 9'da 3. kademede çalıştırılmaya başlanmış, saat 12'de 1. kademeye düşürülmüş ve saat 18'de kapatılmıştır. Demek ki kombi, ops pardon özür diliyorum, pardon. Demek ki kombi saat 9'da çalıştırılmaya başlanmış, saat 18'de kapatılmış. 9 ile 18 arasında çalışmış ve farklı kademelerde çalıştırılmış. Doğalgaz sayacı 9'da 50 metreküp gaz olduğunu gösterdiğine göre bu sayaç saat 18'de kaç metreküp gaz olduğunu gösterir? Peki saat 9'da açtık. Şöyle bir tık daha yukarı alayım. Saat 9'dan 12'ye kadar 3. kademede çalıştırılmaya başlanmış ve 12'ye kadar 3'te çalışmış. Yani 9 ile 12 arasında kaç saat var? 3 saat var. 3 saat boyunca 3. kademede. Bakalım 3. kademede 1 saatte kaç metreküp gaz harcanıyor? 5 metreküp. Yani 1 saatte 5 metreküp doğal gaz harcanırsa 3 saat açık kaldığına göre 3 saatte 3 çarpı 5 15 metreküp harcanmaz mı? Harcanır. Devam edelim. Saat 12'de birinci kademeye düşürülmüş ve saat 18'de kapatılmıştır. Yani 12 ile 18 arasında da 6 saat boyunca Birinci kademede çalışmış. Birinci kademedeki sarfiyata bakalım. Kaç metreküp? 2 metreküp. Kaç saatte? 1 saatte. O zaman şöyle der miyiz? 1 saatte 2 metreküp doğalgaz harcanırsa 6 saatte 2 çarpı 6'dan 12 metreküp mü doğalgaz harcanır? Peki sabah 9'da açılan kombi saat 18'e kadar 15 artı 12 metreküplük doğalgaz mı harcadı? 15 artı 12 27 metreküp. Başlangıçta ne kadarlık gaz vardı? 50 metreküp. 50'den de 27'yi çıkardık. Kalan gaz miktarı ne olacaktır arkadaşlar? 23 metreküp olacaktır. Kaan ve Doruk hava sıcaklığını tahmin etmeye çalışıyorlar. Termometreye baktıklarında gerçek sıcaklığın Kaan'ın tahmininden 3 derece yüksek, Doruk'un tahminindense 1 derece düşük olduğunu görüyorlar. Kaan'ın tahmini eksi 8 santigrat derece olduğuna göre Doruk'un tahmini kaç santigrat derecedir? Peki Kaan diyelim, Doruk diyelim. Kaan'ın tahminini gördük zaten. Eksi 8'miş. Bir de gerçek sıcaklık varmış. Gerçek sıcaklık Kaan'ın tahmininden 3 derece yüksekmiş. Gerçek sıcaklığı da şöyle ortaya koyayım. 3 derece yüksekse eksi 8 artı 3'tür gerçek sıcaklık. Yani eksi 5 santigrat derecedir. Doruk'un tahminindense 1 derece düşükmüş gerçek sıcaklık. Gerçek sıcaklık Doruk'un tahmininden 1 derece düşükse Doruk da gerçek sıcaklıktan 1 derece yüksektir. Dolayısıyla Doruk ne olacaktır? Eksi 5 artı 1 olarak tahmin etmiştir. Yani eksi 4 santigrat derece olarak tahminde bulunmuştur. Geldik 9'a. Aşağıda 3 farklı ilde aynı gün içinde ölçülen en düşük ve en yüksek hava sıcaklık değerleri verilmiştir. Verilen bilgilere göre hangisi yanlıştır? Bakıyorum, Trabzon'un en düşük sıcaklığı bu, en yüksek sıcaklığı bu. Ağrı'nın en düşük ve en yüksek. Ankara'nın aynı şekilde yatayda en düşük ve en yüksek sıcaklığı verilmiş. A şıkkından başlıyorum. Ağrı'da ölçülen en yüksek sıcaklık hangisi? Eksi 1. Trabzon'da ölçülen en düşük sıcaklıktan yani eksi 5'ten 4 fazladır. Doğru mu? Doğru. Nereden biliyorum? Şuradan size deseydim ki X, Y'den kaç fazladır?
Ne yapardınız? X'ten y'yi çıkarırdınız. Ya da 5, 3'ten kaç fazladır? 5'ten 3'ü çıkarırdınız, 2 derdiniz. Şimdi soruyorum. Eksi 1, eksi 5'ten kaç fazladır? O zaman eksi 1'den eksi 5'i ne yaparız? Çıkarırız. Eksi 1, pardon şöyle yazalım. Eksi 1, eksi ile eksiyi çarptık. Artı 5, 4. 4 derece fazladır. Doğru. Ankara'da ölçülen en düşük sıcaklık kaç? Eksi 13. Trabzon'da ölçülen en yüksek sıcaklıktan o kaç? Artı 2. 11 derece azdır. Doğru mu? Hayır, yanlış. Neden? Sayı doğrusu üzerinde de düşünebiliriz. Bir başka alternatif yol olarak. Örneğin burası 0 olsun, burası 2 olsun, burası eksi 13 olsun. Sizce eksi 13 2'den 11 derece mi azdır? Eksi 3'ün zaten 0'a olan uzaklığı 13 birim. 0 ile 2 arasında da 2 birim var. Toplam kaç birim var o zaman eksi 13 ile 2 arasında? 15 birim var. 11 derece değil 15 derece azdır olacaktı. Yanlış cevabımız B seçeneği olacaktır. 10. sorudayız ve son sorumuz bu testteki. Bir matematik öğretmeni öğrencilerden günlük 50'şer soru çözmelerini ve her gün için yaptıkları çizelgenin üzerine kaç soru fazla ya da eksik çözdüklerini yazmalarını istiyor. Örneğin 55 soru çözülen gün çizelgeye artı 5, 40 soru çözülen gün eksi 10 yazmalarını istiyor. Adanın pazar günü hariç bir hafta içinde çözdüğü soru sayılarını gösteren çizelge aşağıda verilmiştir. Ada çizelgede verilen hafta için toplamda öğretmeninin istediği sayıda soru çözdüğüne göre pazar günü kaç soru çözmüştür? Tabloya baktığımda pazartesi için eksi 7 diyor. Bunun anlamı neymiş arkadaşlar? 50 soru çözmemiş de 43 soru çözmüş. Ya da salı günü 50 soru çözmemiş de aslında 58 soru çözmüş. Normalde Ada bir hafta boyunca her gün 50 soru çözerek toplamda normalde 350 sorusunu tamamlamış. Ancak bazı günler 50 sorudan az çözerek, bazı günler fazla çözerek eksiklerle fazlalar birbirini karşılayacak şekilde tam olarak haftayı bitirmiş. O zaman biz ne yapalım? Kaç eksik, kaç fazla çözmüş? Önce onları bir bulalım. Yani fazlalığı mı var, eksiği mi var cumartesi gününün bitimine kadar, pazartesiden itibaren. Sonra ona göre pazar günü çözmesi gereken soru miktarını buluruz.
Şu an şöyle yazayım. 7 eksik çözmüş. 8 fazla çözmüş. 4 eksik çözmüş. 5 eksik çözmüş. 11 fazla çözmüş ve cumartesi günü de tekrar 5 eksik çözmüş. Önce eksik çözdüklerine bakalım. 7, 4, 5, 5. Eksi 5, eksi 5, eksi 10, eksi 4 daha, eksi 14, eksi 7 daha ne yaptı? Eksi 21. 21 eksiği var. 10 artı 8 pardon ve artı 11 fazlalığı var. Yani artı 19'da fazla soru çözdüğü var. 21 eksik, 19 fazla ne yapar arkadaşlar? O zaman 2 eksik totalde. Yani pazartesi gününden cumartesi gününe kadar toplamda çözmesi gereken soru sayısından 2 tane eksik soru çözmüş. O zaman bir hafta boyunca çözdüğü soru sayısının ne eksik ne fazla olabilmesi için pazar günü ne yapmalı? Bunu dengelemeli. Pazar günü normalde 50 soru çözecekti Ada. Ancak bu 2 eksiği kapatabilmek için ne yapmalı? 50'den 2 fazla soru çözmeli. Yani 52 soru çözmeli. Doğru mudur? Doğrudur. Ve tam sayılarla işlemler 2 testini bitirmiş olduk. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki testte görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.